Bartın'a yeni bir eğitim kurumu kazandırmanın sevincini yaşıyoruz bugün. Sosyal Etkinlik ve Gelişim Merkezimizin açılışını yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Malum sıcak, çok fazla tutmayacağım. Kurdele için açılışı yapmak üzere. Buyurun. Hocam, hocalarım.
Başkanım, bu tarafa doğru dönerseniz, yüzünüzü bana doğru dönerseniz kurdele önüne geçiyor. Evet. Arkada tabela
Önce dua mı yapalım? Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sadakat tuncina biha min cemil vel afat ve takdina biha cemil hacat ve tudahhirna biha min cemil seyyiat ve terfa'na biha indeke ala derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemil hayrati fil hayati ve ba'del memat. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ya İlahel alemin. Yüce kelamında buyuruyorsun ki ya Rabbi, kullarım siz benden isteyin, dua edin, icabet buyururum diyorsun Allah'ım. Bizler de şu anda acizane gönüllerimizi açtık, ellerimizi açtık, dua yapıyoruz, istekte bulunuyoruz. Bu kardeşlerimizin eğitim yuvasının güzelliği için, hayırlı olması için, içerisinde yetişecek yavrularımızın, nesillerimizin ailesine, memleketine, milletine bağlı gerçekten en üst düzeyde eğitim görüp her yönden, kültürel yönden olması gerektiği gibi yetişmelerini arzu ediyorlar ya Rabbi. Biz de arzu ediyoruz ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, İlahel Alemin. Bu kardeşlerimizi nasıl ki bugüne kadar yapmış oldukları bu güzellikte başarılı oldular ise bundan sonrasını daha da güzel ilerleterek içerilerinde bulundukları niyetlerine vasıl eyle. Niyetlerinden geçen bütün güzelliklere ulaştırıver ya Rabbi. Bu güzellikleri yaparken elbette sıkıntı çekecekler. Elbette zorluklar olacak. Bu zorluklarına da kolaylığa çeviriver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İlahel Alemin. Tekraren bu eğitim yuvasını, burayı güzellikler içerisinde velileriyle beraber burada yetişecek, yetişmekte olan ve bundan sonraki yetişecek olan Genç dimalarımızın, genç yavrularımızın her yönden güzel bir biçimde eğitim alarak en üst düzeyde bir sonraki eğitim yuvası güzelce hazırlanmalarını nasip eyle ya Rabbi. Yavrularımızı her türlü beladan, kazadan, musibetlerden emin eyle. Nesillerimizi güzel eyle Allah'ım. Geleceğimizin teminatı diye bahsettiğimiz yavrularımızı her yönde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Niyetlerine vasıl eyle ya Rabbi. Ola ki onlar yarın liseyi, üniversiteyi bitirdiklerinde kendilerine hayırlı iş, ondan sonrası için hayırlı izdivaçlarla hayata atılmalarını nasip eyle ya Rabbi. Onları her türlü olumsuzluklardan koru ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri birlikten, beraberlikten, kardeşlikten ayırma. Bize iki dünya güzelliği ver. Şu cennet vatanımızın kıymetini bilen Ya Rabbi bu uğurda gerçekten her yönüyle çalışan, dinen, iyi niyetli kullarından eyle bizler Ya Rabbi. Bilhassa bizi fitneden uzak eyle. Fitne her şeyi yakıp bitiriyor. Ya Rabbi bizi fitneden uzak eyle. Her türlü olumsuzluklardan uzak eyle. Dualarımızı kabul eyle. Göçmüşlerimize rahmet eyle. Burada bulunan hazırlığın da her birlerimizin işlerini, güçlerini hayırlı ve bereketli eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Kuruluş amacı doğrultusunda bol kazançlar diliyoruz. Haydi bismillah.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli misafirler, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi önemli bir düşünürün sözüyle aslında bu günün anlam ve önemini ifade etmek lazım. İnsan önce kuvvetsiz doğar, mukavemetsiz doğar, dirençsiz doğar. Fakat zaman içerisinde terbiyeyi aldığı yol olan eğitimle birlikte tekrardan kuvvetlenir, güçlenir ve mukavemet kazanır. Başöğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi en önemli savaş cehaletle olan savaştır diyoruz. Hepinizi yukarıya dershanemize dolaşmaya davet ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Ya Fettah diyerek
Ya Sefa'ya başlamış öyle.
dershaneye çıkıyoruz.
Kız çimentoda.
Kurucularından Erhan Kovur, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi mezun öğrencilerimizdir. Yapmış olduğu daveti karşılıksız bırakmadık. İcabet ettik. Dershaneye çıkıyoruz.
Hepsi. Nasıl adam ne yapıyor? Yengen ne yapıyor?
Aziz Sancar dersliği.
İyi. 2, 4, 5, 10, 15, 20 kişilik sınıf.
Cahit Arf dersliği. Bartın umumi manzarasını da göstermiş olalım. Farabi dersliği.
Şeye de bakalım şu.
Hoş geldiniz tekrardan.
Üst katı da gezmek için çıkıyoruz.
Her yerde bir parmağımız var.
İdare odası.
Evet.
Einstein dersliği,
Şöyle,
Oktay Sinanoğlu dersliği,
25 öğrencilik ama biz biraz daha bir ay
Pisagor dersliği, müdür odası, öğretmenler odası olarak düzenlenmiş.
kalabalık sınıf olacak Burası idare katımız. Biraz daha ferah olan en üst kat var.
En üst katı yukarı çıkalım.
Çok güzel. En üst kat.
Şey değil mi?
İstiyoruz mu ya?
Evet, burada restoran vardı ya önceden.
Adı neydi?
Koza mıydı?
Restorandan önce burası giyim yeri değil miydi ya?
İlk O değildi. İlk Koza restoranı, sonra Koza mağazası yaptı. Altı.
Koza üstü restoran,
Üstü restoran, altı mağaza.
Restoran.
Evet, aynen.
Adam burası bu dünyada yol. Alman markası bebek giyimi vardı.
Ve son kat.
Oduncu gömlek vardı.
Safiye Ali dersi.
Koza giyimi hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Afet İnan dersi.
Bir üst katı değil miydi işi?
Restoran bir üst herhalde.
Yunus Emre.
Burası. Restoran burası. Mutfak üstüymüş burası.
Yunus Emre dersi. Etüt odası. Buradan Umumi Mezarı
İmar varmış. İmar varmış ya.
Tayyar
Atlaslar, Batı Hun, Büyük Hun İmparatorluğu, Kuşanlar, Evet, Doğu Roma İmparatorluğu, Batı Roma İmparatorluğu, Sasaniler, Gündüz
Bizim ortaokul grubunun isim değişikliği oldu. Yeni gelen yönetmelikle biz normalde açılmıştık.
Ekibine
Hoş geldiniz. Haber vermeleri lazım. Öyle bir düşünce geçti.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı
Aynısı.
Sağ ol. Ben bir defa
olsun.